Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte 5 renk challenge oynayacağız arkadaşlar. Bunları bana ablam çizdi. Dedik sen de bunlarla 5 renk challenge yap dedi. Ben de tamam dedim ve yani bence hepsi çok güzel olmuş. Arkadaşlar ben gözüm kapalı buradan renkler seçeceğim. Bu arada arkadaşlar biz yüzümüzü gösteremediğimiz için yani gözümü kapattığımızda gösteremiyorum. Tabi elimde olsa yani onu size kanıtlamak isterdim. Ama işte ben zaten gerçekten kapatıyorum gözümü. Arkadaşlar şimdi hemen boyayalım. Şimdi şöyle markerlerimizi alacağız. Burada bir sürü markerlerimiz var. Ablam da çok güzel çizmiş. Şöyle yapayım. Arkadaşlar şimdi böylesi doğru şey yaptım. Zaten ben böyle böyle oturduğum için göremiyorum da. Ama ben yine gözümü kapatacağım arkadaşlar. Bu arada neden makası böyle koyduğunuz diyorsanız, çünkü bu böyle olunca hep kapandığı için şöyle koydum şimdi. Şöyle çekiyorum. Ortadan çekiyorum. Ne çıktı? Bakıyorum. Pembe güzel, yani mor pembe gibi güzel bence. Şu makasın düşeceğini şöyle şöyle koyuyorum. Birinci rengimi şöyle yuvarlandı. Pardon. <laughs> Cüzdanımızı bile koydum. Böyle bir tane rengimiz çıktı. Böyle ne yapalım? Buraya koyalım. Görelim. Pek iyi görmüyorsun aslında. Şimdi ilerliyorum. <laughs> Arkadaşlar burada ben seçtim. Ben bu mutfakta olanı boyamak istiyorum. Siz de çok güzel göstermedim galiba. Şimdi hemen seçeceğim. Yine aynı yerden seçmek istemiyorum. Aynı yer gelirse bana haber verin. Bu ne? Bataklık yeşili arkadaşlar. En sevmediğim renk. Bataklık yeşili hiç sevmiyorum. İnşallah kahverengi çıkar. Kurabiye çünkü kahverengi olur ya. Kakao olarak. Böyle bu renk çıktı. Bu da hiç neden kullanacağımı bilmiyorum ve çok kötü bir renk çıktı bence. Arkadaşlar ben buradan ilk olarak bakıp sonra gözümü kapatacağım. Yani hafızamı tutmak istiyorum. Şöyle bakalım. Burada boşluk var. Orada da anlayabilirim. O şey kapatalım. Tamamdır. Şimdi gerçekten kapatıyorum. Şuradan renkler seçeceğiz. Daha da ileride.
Bu rengi. Galiba burada gri var. Ana çok güzel ablam. Tamam, bunu aldım, bunu aldım. Çok güzel. Biraz kopya çekmiş olabilirim yani. Kopya dediğim önceden baktığım için dedim. Şimdi şu an 3 tane oldu. Arkadaşlar ben şimdi buradaki resme göre bir renkler şey yapacağım.
Aa bak.
Burası
Lila kurdele olabilir.
<clears throat> kurdelesi şeyi şu renk güzel olur. Kaşık ama size pek göstermiyorum sanki. Böyle güzelmiş. Bunu kahverengi yapayım, yine bu renk güzel olur. Klavye şey, bir de bana gri rengi de gerekiyor tepsi için.
Elbisesi de lazım.
Elbisesi de sarı olsun, evet sarı olsun. Bu renk çok güzel bence. Bunun bence yine şu krem rengi olsun. Şey, başındaki şey gibi. Bence böyle iyi.
Krem ve un. Krem ve un lazım yani. Bir de gri.
Galiba burada göstermedim, tamam mı?
İstersen şunu değiştirebiliriz.
Tamam, bunu başka yapacağım.
Ben bunun yerine sana bir renk seçeyim istersen.
Olur.
Arkadaşlar ben alması en zor olan rengi seçeceğim. Gri seçeceğim. Tepsi için şu renk güzelmiş. Bir saniye. Şu renk.
Biraz joker hakkımı kullandım sanki.
Okey. Daha kalmadı ama. Pembe ve sarı alman lazım şimdi. Bir bak.
Pembe.
Yerlerine bak.
Şimdi kahverengi yaptım. Krem yapmam. Krem ve şu olabilir. Pardon, sarı gerekiyor. Krem.
Krem ve sarı. Pardon.
Yuuu, üst üsteler. Arkadaşlar böyle şans olamaz.
İstersen üst üst ama bu gri ay, bu boyayınca beyaza dönüyor. Beyaz o yani. Öyle düşün.
Şöyle olmuş arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi yine gözümü kapatacağım.
Hadi başla. İkisini de aynı anda seçebilirsin.
Şöyle buradayız sanki. Bir, şöyle 1, 2, 3. Altını şunu seçiyorum.
Bir yerini de al öyle bak.
Bir de şunu seçiyorum. Yuh! Arkadaşlar annem derse çağırdı. Onun için boyamayı belki bugün part 2 olarak paylaşacağız arkadaşlar. Bu renkler çıktı bana. Yani zaten bence çok güzeldi. Boyamayı da sonra belki bugün belki de başka bir gün.